Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var'a hepiniz hoş geldiniz. Havalar ısınıyor, yaz bize adım adım yaklaşıyor. Ben de o sebeple bu programda menüleri biraz hafifleteceğim. Bugün çok lezzetli bir cheesecake'im var. Buhar tenceresinde aynı anda erişte ve somon pişecek. Ve tabii ki bunlara çok lezzetli bir roka salatası eşlik edecek. O zaman lafı fazla uzatmadan cheesecake ile işe başlamak istiyorum. Bence malzemeleri hemen gelsin. Bu cheesecake'te yine bir sürü malzeme var ama yapımı çok mu çok kolay. Daha önceki bölümlerde size çok pratik beş dakikalık bir harç göstermiştim ve demiştim ki bunu lütfen not edin. Çünkü bu bir baz olacak. Bunun üzerinden bir sürü cheesecake'ler üreteceğiz diye. E malum havalar ısındı, benim de cheesecake sezonum açıldı. Şimdi yine aynı o bazda olduğu gibi pudra şekeri, krem beyaz peynir kullanacağım. Ama ilave olarak içinde biraz yoğurt olacak. Bu çok daha böyle fresh hissi verecek ona. Beyaz çikolatayla kremayı eriteceğim. Böğürtlen sosu yapacağım. Bunu artık bence herkes öğrendi ama yine hatırlatmak istiyorum. Kaçıranlar var ise bunun çileklisi, frambuazlısı, vişnelisi. Hepsi YouTube Mutfakta Gülşah var adresinde. Ve akabinde gülşahşen nokta com nokta tr Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Böyle bir pişmeyen cheesecake yaparken işe ilk neyle başlıyordum? Her zaman sosuyla. Çünkü harcın içine sosu kesinlikle oda sıcaklığında eklemem gerekiyor. Sosum tabii ki de çok basitti. Hemen ocağımın altını açıyorum. Ben bugün böğürtlen kullanacağım. Zamanı geliyor. Bunlar bizim yine önceden kalanlardan. Siz de mutlaka bunu vaktinde, mevsiminde dondurun. Bizim gibi kullanırsınız. Böğürtlenimi ekledim. Üzerine hemen şekerimi ekliyorum. Koydum. Tabii ki limonum var. Yine elimi sıkacak olarak kullanarak üzerine yarım limon suyunu sıkıyorum. Sosu kendi halinde bıraktığıma göre artık tabanını hazırlayabilirim. Bugün tabanı için ben petibör bisküvi kullanıyorum ama bunu tek başına mı kullanacağım? Hayır. Baktım kilerde birazcık file fındık varmış, ikisini karıştıracağım. Bunu size kesinlikle öneriyorum. Cheesecake ya da başka tatlı yaparken. Bisküvi kullanacaksanız şöyle kilerin kapağını bir açın. Artan fındık, ceviz, fıstık ne istiyorsanız bu bisküvilerin içine ilave edin. Emin olun bana lezzeti çok yukarılara taşıyacak. Peki ne yapıyorum? Bu bisküvileri rondodan beraber geçireceğim. Ama bunların birbirine sıkı sıkı tutunması lazım. Onu da bana tereyağı sağlayacak. O zaman rondoya bisküvileri eklemeden hemen önce küçük sos tavasına tereyağımı aldım.
Ocağın altını açıyorum. Bunu da bu şekilde bıraktım. Kendi halinde erisin. Ben hemen rondomun kapağını açmak istiyorum. Ben küçük bir kelepçeli kalıp kullanacağım bugün. yirmi santim olanlardan. Göz kararı bisküvilerimi içine ekliyorum. Siz tam ölçülere, listemiz zaten ekrana geliyor. Onun dışında da YouTube Mutfakta Gülşah var ve eş zamanlı olarak gülşahşen nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Hep söylüyorum, burada bazen kendim malzeme ekliyorum, çıkartıyorum. Ekibin açlık durumuna göre hareket ediyorum. Ölçüde uygularken değişmeler olabiliyor. O yüzden siz tam ölçüleri alın, not edin, kaydedin. Şimdi bunları ufak ufak kırıyorum. Dediğim gibi göz kararı yapacağım. Bisküvileri yerleştirdim. Rondomu çalıştırıyorum. Siz de yaparken şöyle oranına bakın. Bence biraz daha bisküvi ekleyebilirim. O esnada tereyağının hemen altını kapatıyorum. Tam erimeden kapatıyorum çünkü yanmasını istemiyorum. Bu arada bakın sos nefis rengini almaya başladı bile. Hemen karıştırıyorum. Meyveleri çok fazla öldürmeyeceğiz. Bunun için bir süre vermiştim. Kaynamaya başladığı andan itibaren on on iki dakika yeterli. Çok fazla uzun tutup meyvelerin böyle o diri görüntüsünü bence bozmayın. Şimdi içine biraz daha bisküvi ve fındıklarımı ekliyorum. Bence bu kadar bisküvi yeterli. Kalanını da çaya batırır yeriz artık. Üzerine hemen fındıklarımı ekledim ve rondomu son kez çalıştırıyorum. Bütün parçalar un ufak oldu. Artık içine yavaş yavaş bir yandan çalıştırırken bir yandan tereyağımı ekliyorum. Arada düğmeye basıyorum. Arada kapatıyorum. Bakın siz de görebilirsiniz. Hamurum oluştu bile. Son bir kere güçlü ayarla çalıştıracağım. Bunu artık kelepçeli kalıbımla buluşturabilirim. Tabanım hazır. İçine herhangi bir şeker eklemedim. Neden eklemedim? Bisküviler zaten yeterince şekerli. Bu aşamada şeker ekleyenler var görüyorum. Eklerseniz tabanınız çok tatlı olur ve bu fresh lezzetin önüne geçer. Ben şimdiden bunu söylemek istiyorum. Kelepçeli kalıbı aldım, önüme koydum. Bir kaşık yardımıyla bisküvili harcımı yavaş yavaş kelepçeli kalıbıma döküyorum.
Bütün harcı önce kaşıkla sıkı bir şekilde bastırıyorum. İyice yapışsın her yerine. Sonra devreye parmaklarım girecek. Önce bir sıkıştıralım. Evet, artık elimle bunu sıkıştırmanız çok önemli. Zaten tereyağı ekleme sebebim de o. Bunun iyice tutunması gerekiyor. Güzelce bastırın. İçindeki bütün hava boşlukları gitsin. Kenardaki fazlalıkları da kaşık yardımıyla ittiriyorum. Çok lezzetli olacak benden söylemesi. Tabanım hazır. Şimdi bunu bütün harcım hazır olana kadar buzdolabına gönderiyorum. İyice donsun. Üzerine koyacağım bu lezzetli böğürtlenli harcı tutabilecek kıvama gelsin. O zaman bu şimdi buzdolabına gidiyor. Harcıma başlamadan hemen önce size sosu göstermek istiyorum. Ben oda sıcaklığına gelmesi için kenara kapalı ocağa aldım. Bakın tanelerinizin aynen bu şekilde görünmesi gerekiyor. Hani böyle bunu blend etmeyeceğiz, püre de yapmayacağız. İçine hem nefis bir renk verecek hem de yerken hissedilebilir olacak. Şimdi neydi bunun aşamaları? Adım adım başlıyorum. Önce krem beyaz peynir. Bakın labne değil, krem beyazı koydum. Üzerine pudra şekerimi ekliyorum. Biraz şekerli olabilir çünkü böğürtlen şeker tadını sever. Şimdi içine bir limonun kabuğunu ince tarafıyla rendeliyorum. Bütün aroması geçsin istiyorum. Eğer kabukları böyle diri diri hissetmek isterseniz daha kalın rendenin şu ucunu da kullanabilirsiniz. Şimdi bütün parçaları aldım. İlk olarak bunu düşük devirden yükseğe çıkarak çırpacağım. Yavaş yavaş. Bu ikisini bir araya getirdim. Yani ne yaptım? İlk olarak krem beyaz peynir ve pudra şekerini çırptım. Hatta daha önce bununla kadayıflı cheesecake yapmıştık. Siz çok beğenmiştiniz. İşte o baz bu baz. Şimdi devam ederek bunu daha güçlü, daha kuvvetli bir lezzet haline getireceğiz. Peki şimdi bunun içine ne koyuyorum? Bir su bardağı kadar süzme yoğurdum var. Suyunu almayacağım. Bunu tekrar çırpıyorum.
Bu da hazır ama mikserimi kaldırmıyorum çünkü buna tekrar ihtiyacım olacak. Şimdi lezzeti daha da üste taşıyacağız ve buna beyaz çikolata ekleyeceğiz. Ama nasıl? Önce beyaz çikolataları ince ince kıyacağım. Yaklaşık bir su bardağı kadar kremamı ısıtacağım. Unutmayın, kaynatmayacağım. Hani hep söylediğimiz bir nokta vardı, bılık bılık diye. İşte o bılıkları gördüğümüz anda ocağın altını kapatacağız ve çikolataları içine eritip bir krema daha elde edeceğim. Kolayca erimeleri için bunları ince ince kıyıyorum. İnanın çok basit bir tarif bu da. Ben tüm detaylarıyla burada anlatıyorum. İzledikten sonra eminim birçoğunuz, aa biz bunu yapabiliriz, çok kolay diyorsunuzdur. Ben e, tarifleri şöyle derecelendiriyorum, zorluk derecesine şu şekilde geliyor. Emirhan yapabilir veya yapamaz. Bunu yapabilir. Yani çok kolay. O yüzden sizler de misafirleriniz gelmeden hemen önce hazırlayıp servis edebilirsiniz. Çok da hızlı donacaktır. Burada çok bekletmeyeceğim. Yani bu cheesecake'in ön hazırlığı yok. Koyduğum gibi servis edeceğim. Bilginiz olsun. Bunları güzelce küçültüyorum ki karışımımda çok fazla uğraşmayayım. Şimdi sos tavasına hemen kremamı ekledim. Ocağımın altını açıyorum. Ne demiştik? Bılık bılık yapacak. Unutmayın, kaynamayacak. Kaynama noktasını kontrol etmek için de ara ara karıştırıyorum. Kremam bılık bılık yaptı. Yani kaynama noktasına geldi. Hemen ocaktan alıyorum. Kesme tahtamın üzerine. Şimdi bütün çikolataları içine atıyorum. Kremanın ısısı bunları eritecek. Yine aynı tel çırpıcıyla hızlı bir şekilde karıştırarak erimesini sağlıyorum. Bu arada aklınızda bulunsun, küçük bir püf nokta vereyim. Tatlılar için beyaz çikolata bir nevi şeker görevi görür. Mesela bunun ölçüsü aslında iki katı şekerdi. Ben beyaz çikolata kullanacağım için, yani çok tatlı olduğu için ölçüyü birazcık düşürdüm. Bu da hazır. Şöyle bir otuz kırk saniye ilk sıcağı gitsin istiyorum. O arada bu harcın içine de limon suyu ekleyeceğim. Yine yarım limon. Mikserimi aldım elime. Önce limon suyunu tekrar karışıma yediriyorum. Mikser hala çalışırken yavaş yavaş bunu ekleyeceğim.
Kalanını da ekliyorum. Bu arada bu cheesecake'imin çok daha hızlı donmasını sağlayacak. Sıra geldi sosa. Bakın şu rengi bir görün. Sosun hepsini içine koymayacağım. Serviste de biraz üstüne dökmek için ayırıyorum. Bence bu kadarı da servise kalsın. Yavaş yavaş şimdi bütün karışımı birbirine böyle geçireceğim. Çaplamaya başladık çünkü tadını biliyorum. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir tarif. Spatulamı aldım. Her şeyi şöyle son bir kere alt üst yapacağım. Ve son bir kere daha çırpıyorum. Bence bunun şu rengi bile bu tarifi yapmak için yeterli bir sebep. Tabanımı da buzdolabından aldım. Bu nefis renkli, böğürtlenli cheesecake harcım da hazır. Şimdi bunu kelepçeli kalıbın üzerine döküyorum. Tam böyle ısınan havalara uygun fresh bir lezzet benden söylemesi. Bu arada küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bunu yaptınız mesela, bisküvili harcı hazırlamayın. Bunu dondurma kalıplarına koyup çocuklarınız için çok lezzetli bir dondurma da yapabilirsiniz. Bence hatta bir gün bu mutfakta onu da yapalım. Şimdi bunu ben hemen servis edeceğim için derin dondurucuya göndereceğim. Çünkü burada yaklaşık sunuma bir yirmi dakikam kaldı. yirmi dakika yeterli olacaktır. Arzu edenler bir gece önceden de hazırlayabilirler. Hiçbir şey olmaz. Ya da sabah yapın, akşam yiyin. Ama çok hızlı donacaktır. Çünkü beyaz çikolata soğuğun etkisiyle sertleşecek ve bütün harcı bir arada tutacak. O zaman bu şimdi derin dondurucuya gidiyor. Bu derin dondurucuya gittikten sonra yapacağız. Buhar tenceresinde nefis sebzeli bir erişte ve ona sarımsaklı somon eşlik edecek. Ve geldik cheesecake'e. Hemen derin dondurucumdan alıp hızlı bir şekilde sosuyla da onu buluşturmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi ben dikkatli bir şekilde yaptım ama bir kere göstereyim. Bıçağın tersiyle çemberin etrafında şöyle bir tur atıyorum. Yapışmaz ama olur da yapışırsa diye önlemimi alayım. Bakınız. Bu rengi bile bence her şeyi anlatmaya değer. Şimdi ortadan bisküvilerini de iyice keserek kocaman bir dilim alıyorum. Spatulamı dikkatli bir şekilde cheesecake'imin altına yerleştiriyorum.
Tabağıma koyuyorum. Peki bu böyle kalacak mı? Sizce? Hayır, evet. Üzerine, bu arada şu sosun kıvamını da bir görün. Soğuyunca işte aynen böyle oluyor. Üzerine sostan bırakın aksın her yerine. Tabağa da biraz koyuyorum. Ve size sadece afiyetle yemek kalıyor.